Evet arkadaşlar, bugün yani şimdi bu videoyu çekeceğiz dediğimiz gibi. Yani demedik ama olsun.
Evet.
Bu arada ikimizin kanalına abone olabilirsiniz.
Evet.
Şu anda başlattım, ne söyleyeceksen söyle.
Evet arkadaşlar, bizim kanallarımızda da tüm videolarını izleyin. Yiğit'in sadece son videolarına bakın.
Evet, bu arada benim kanalıma abone olmayı ve arkadaşım kanalına abone olun. Onun şeyini söyleyeceğim arkadaşlar, kanalını.
Arkadaşlar bizim bakın, Yiğit'in kanalı yıllardır var.
Evet arkadaşlar, şimdi roleplay'e geçelim.
Bir yıl oldu değil mi?
Of kardeşim. Kardeşim. Şu adam bizi öyle bir dövdü ki.
Çok öldük.
Dövdüler bizi. Aç şu kapıyı, aç şu kapıyı.
Açtım.
Açtım. Açtın mı? Gir. Aç kapıyı, aç kapıyı, gir. Kilitle, kilitle. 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 Git, git.
Çok çok.
Git. Lütfen git.
Ay, ay. Devam edebilirsin.
Oy, oy, oy. Oy vallahi çıktı gitti adam. Doğru düzgün kilitlesene lan şunu.
Ay, kardeşim bak, o adam hırsız da bak, taptı gördüm bak.
Tamam, doğru düzgün kilitle, kilitle, doğru düzgün kilitle.
Kilitledim bak. Çık çık çık. Bak.
Ya kapı açık, kilitle şunu. Doğru düzgün kilitle.
Bak. Adam geçemiyor.
Sen delirdin mi? Kapı açık, delirdin mi? Bak çıkıyorum dışarı. Ay, yardım et, yardım et. Kapı açık işte, anlamıyor musun? Kapı açık, kapı kapı. Ya yardım et bana.
Bak. Şimdi ben yine açtım.
Tamam, aç kapıyı.
Gel.
Aç kapıyı, içeri gireceğim, çık oradan.
Gel çok çok pis dövdüler.
Oradan çık.
Çok pis dövdüler.
O, tamam giyiyorum, hadi hadi.
Ya valla patatesler aşkına baksana nasıl dövüldük. Gel al şu giysileri, üstümüzü değiştirelim.
Of ben giyindim kardeşim, sen giyiniyor musun?
Evet giydim ben, bak bunu giydim.
Ben yatalım.
Ama çok pis dövmediler bizi.
Evet. Of, hala boynum ağrıyor ya. Camdan bakalım.
Ya zaten vampir gibiyim neredeyse. Gözlerim hiç kırmızı oldu, değişmiyor.
Benimki de biz şey galiba. Gözlerimiz bizim renkli. Öyle ilk defa buldum.
Evet benimki kırmızı.
Benimki de
Bak bakın.
kırmızı.
Ama kırmızı olması çok garip ya. Herkes böyle canavar sanıyor.
Beni de dün kaçtılar benden.
Herkes beni vampir zannediyor gözlerim kırmızı olduğu için. Benim Teen Wolf'a ben çıktım sanıyorlar.
Ya doğru diyorsun. Teen Wolf'tan çıktık. Bir dakika, Teen Wolf'ta kurt adamlar var.
Hayır onlar vampir salak.
Şayet kurt adam onlar.
Vampirle kurt adam işte, neyse. Neyse. Ya bir şey diyeceğim. Biz ne zaman büyüyeceğiz?
Ama Teen Wolf'tan çıktık. Teen Wolf'un vampir versiyonu gibi.
Ya biz ne zaman büyüyeceğiz? Ben sıkıldım artık küçüklükten ya.
Teen Wolf'tan çıktık, vampir versiyonu ama. Değil mi?
Evet. 5 yıl sonra. Evet. Of. Ya nerede kaldı bu? Heh.
Gel bankayı soymaya gidiyoruz.
Evet. Hazırladım mı her şeyi?
Alırım bomba, bu bir de tüfek.
Tamam, artık senin lakabın bombacı mülayim.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Neyse. Hadi gidelim artık. Araban nerede? Arabayı arkaya bıraktı. Muhittin abi arabayı arkaya bıraktı. Sen git al.
Yok, yok. O araba o değil. O arabayı boş verdin dedi. Bunu alın dedi bakın. Bu ambulans arabası. Buna daha az dikkat çekersiniz diyor Muhittin abi.
Tamam ben sürerim, ben süreyim. Ben dur, doktor kılığına girmemize gerek yok değil mi?
Yok yok, gerek yokmuş. Bu arabayla daha az dikkat.
Aa, var. Bekle bekle. Arkada şey var. Doktor kıyafeti var. Giyelim onu.
Bekle. Bir hasta gibi duruyor.
Tamam. Evet kardeşim. Hazır mısın? Ben doktor kılığına girdim.
Tamam, ben de arkada hasta gibi duruyorum.
Tamam. Şimdi bankaya gidelim. Banka... Bir dakika, biz neden böyle bankada hastane... Neyse para çekeriz deriz. Hemen çak çak. Bu saatlerde zaten bankada birileri olmuyor. O yüzden sıkıntı değil.
Evet, bekle. Olmadı.
Ben bu arada hackleme ustasıyım, onu söyleyeyim. Işıkları hackleyeceğim şimdi.
Bekle bekle, tamam. Dur bak, çaktırma bak. Tamam. Hem biz para çekecektik. Hadi gel. Hadi gel, kaçıyoruz, çıkıyoruz.
Tamam, ışıkları hackledim.
Ben kartı çaldım.
Çabuk çıkalım.
Hadi geliyorlar.
Açtın mı?
Oğlum ya parayı bir çoktan çalmış.
Ha, patlatmışlar. Aç kapıyı. Çabuk parayı ver dedim.
Gel.
Dur bekle, şurada paralar varmış.
Gel. Gel.
İyi, şurada paralar var, onları alayım. Of. Kaç lira? Bir kat trilyon. Dur, gizli yer mi? Gizli yer var mı ya?
Oğlum gel şurada. Şurada bir şurada. Bu Hasan Usta bir yerde. Gel buna.
Hasan Muhittin değil miydi ya?
Yok yok, o Muhittin arabaları yapıyor. Hasan Usta bu gizli geçitleri yapıyor.
Tamam abi. Hadi.
Bunu yeni öğrendim. Ne yapmış buraya?
Tamam.
Ya bak burada şu lambayı tutuyorsun, aşağı gidiyorsun.
Burada tamam. Geldim.
Burada bak bir yer var.
Bir kayıt. Of, nerede kaldı bu ya? Biraz bekleyelim, belki gelir.
Bekle, bekle, bekle kardeşim, geliyorum. Kardeşim bekle vur. Bekle, gelirken biri beni vurdu da bir şey aldım. Çok çok önemli bir şey diyorlar.
Tamam.
Muhittin abi çok önemli bir şey diyor.
Dur, telefondan konuşuyor bu yine ya. Tamam abi, tamam hoparlörü aldım da. Tamam abi.
Geldim ben.
Kim yapmıştı? Muhittin abim yapmıştı. Kim yapmıştı? Onu.
Gizli geçit mi?
Evet. Ona teşekkür borçluyum da.
Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı. Anahtarı yerde unutmuş. Dur bekle, ben geriden anahtarı var şurada alayım.
Açıyorum burayı. Şöyle açayım.
Muhittin abi çok önemli bir şey diyor.
Gel abi. Ben evde değilim. Gel, gizli yerdeyim abi. Gizli yere gel.
Tamam.
Yine bankayı soyuyorlar. Bu bankada da para bitmiyor ha. Neyse. Nerede kaldım?
Yok bu sefer ben soydum. Yok bu bankaya yeniden para gelmiş de bu sefer ben soydum.
Tamam abi, al parayı gel o zaman.
Ha bak bu sefer de yine ben soydum bak, gel buradayım.
Tamam. Hadi gidelim abi.
Buraya Muhammed abi yapmıştı galiba. Evet buraya Muhammed abi yapmış.
Hasan yapmıştı. Hasan abi yapmıştı abi.
Burada bizim 4 yıl geçirmemiz gerekiyor galiba.
Evet, şu anda 2 kat trilyonumuz var.
Tam 2 trilyon. Burada 2 kat trilyon var.
4 yıl sonra geldik, yemin ederim ki. Hasan abi yaptı evi. Allah, o kadar güzel ki.
Dostum böyle patlat. Dostum galiba bir patlatmak istiyor. Bak orada bir bomba var.
Tamam. Abi evi çok güzel yapmamış mı be?
Evet çok iyi.
Gel, gel eve.
Gördüm kardeşim.
Gel gel. Gel gel.
Bir şey patladı.
Dışarıda bomba patladı ama bize değildir.
Kırılmış. Bizim evde patlamışlar. Patlamışlar bak. Öldüm.
Ne? Nasıl öldün?
Bak. Aa, öldüm. Beni partide başladı.
Of, hadi gideyim.
Burada ben dans ediyorum şu an yarım saat.
Şu an gidiyor, gidelim. Şunu alalım. Öldüm şakası yapmış ya. Şerefsize bak. Bir de arayıp söylüyor. Utanmaz bu ya.
Ya, ama şimdi kanka ya gelince şaka sanıp gelmişsin.
Devam. Yani dediğim gibi bir de arkadan arkadan birileri konuşuyor ama o değildir umarım. Neyse. Partide mi bu galiba ya? Parti açılmış. Allah Allah. Var ya, öyle işlere karışıyor ki.
Nerede bu? Wow. Parti de güzelmiş ha. Biraz dursam mı? Yok ya da durmayayım. Acaba nerede bu? Burada yok. Bu ses nereden geliyor? Lan hastanede mi yoksa bu şerefsiz var ya.
Oh, çok kan kaybediyorum.
Nerede bu? Lan! Şerefsiz, niye söylemiyorsun mal? Ne yapıyorsun sen? Ah, uyan, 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 uyan.